Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel pizza, iyi pizza oynuyoruz. Yani sanırım böyleydi. Ama ismi yani pizza. Pizza oynuyoruz. Yaşı <laughs> kırk ya sallıyorum, kırk iki dedim. Now open pizza. Evet. Aa, karşımda herhalde. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet. Ama peynirli pizza yazı görelim o zaman. Altı dilim soslu ve peynirli. Tamam. Bu ne? Tamam. Tamam. Götürelim. Paraya bastım. Neye basacaktım? Çünkü şey yoktu. Kestim. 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 Koydum. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Haha. Şimdi git bunu sat kendin. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açacağımı gördüm. Güzel güzel peynirli pizzanızı yiyebilir miyim? Eğer altı. Tamam. Bu ne? Bu ne? Ha, buradan bakıp aa buradan bakabilirim. Tamam, güzel. Peynirli pizza diyor. Sos istemedi herhalde. Tamam. Hemen veriyorum. Ay, ne yaptım? Peynirli. Kapattık. Götürüyorum. Yeni bir pizzacı için fena değil ama lütfen bir dahaki sefere daha fazla sos ekle. Ben sosla bir ama ablacığım sen sos demedin ki.
Ta ta ta.
Ne?
Ta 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 ta.
Ne?
Oh, ba ba da da.
Ha? <laughs> Nasıl? Hamura hiçbir şey koymadan fırına götür dedi.
Şey kaç dilim kesmeye de gerek yok. Tamam. Buyur. Yeni karakterini al. Küsür. Gücüne atlatmayı olarak harika bir pizza. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Selam, bir peynir pizza lütfen kesmeyin. Ne ne. Peki peynirli sos Böyle yapacağım hep. Ama evet, bahşiş ya da bahşiş vermiyorlar ya da kesiyorlar. Ama yine de yani yapacak bir şey yok. Altı dilim halinde kes. Bana niye bunu gösteriyor hala? Ben hani anladım. Kapat. Götürelim. Buyur. Hiçbir yemeğe bu kadar pizza paketi ver. Görüşmek üzere. Sana bir paketim var, imzaya gerek yok. Tamam. Senin filmi dünya pizzası. Tepeden işte selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin işte. Bütün keyfini çıkar. En içten dileklerimizi de. Ana teşekkürler. Görev. O param oldu. Aa, bir var, tamam. Bu ne? Tamam. Çarpı nerede? Teşekkürler aldım. Tamam. Kapandı. Kullanılan malzemeler. Toplam kar. Tamam. Ücretsiz diyor. Aa, Allah Allah. Yaşasın. Hepsini almam lazım. Hepsini. Geç geç geç. Yok, izlemeyeceğim. Teşekkürler. Bunu bir şey kabul et. Kabul et. on iki tane oldu. Oley. Gidelim. Ay nerede benim gibi ne bileyim. Almak isteyen şu açmasın. Hadi tabii de sucuk görelim bakalım. Görelim.
İyi güzel de benim gibi birincilikle olmak. Hayır değil mi? Sucuklu da peynir ve sos da çaylık altı yeşil dilim bebe dilimleri görmek istemiyorum. Allah Allah. Bir de bu. Hmm, sucuklu istiyormuş. Sos var mıydı? Tamam. Sos. Peynir. Tamam. Tamamdır. Atayım mı? İşte bebelerine Allah Allah. Bu ne ya? Böyle yüzde yüzde gülümseme var. Hani o ne? O az önce seksen dokuz o doksan bir şeylerdeydi ama. Bu müşteri değil hani alma anlamında. Vay be, bu gerçek bir pizza. Şaka yapacak dermiş. Göreceğiz bakalım. O sucuklar yeni mi geldi? <laughs> Ama bu doksan oldu mesela. Peki peynirli sucuklar ve sos istiyorum. Sos. Peynirler. Sucuklar. What? What? Tamam. Aa, bak ikinci müşteri. Bir şey fark ettim ben. Şimdi hemen göstereceğim size bir. yetmiş iki nokta sıfır var. Üzerinde sos olmayan ne ye? Peynirli bu kadar. Sos olacak mı bu arada?
Ama arkadaşlar bakın. Mesela bak görev. Yok bu değil. Sponsor muydu? Hayır. Heh. Mesela bak burada iki yazıyor ya Roman rakamlarıyla. Aa, ben onu almışım herhalde. Yok. Ben size iki kez dersem hani ne dersem neyse. Tamam, şunu koyalım. yetmiş dokuz, yetmiş sekiz. Hadi hadi hadi. beş, yetmiş. Onda on. Sağ ol. <laughs> Biz ne? Yes. Peynirli sucuklar ve sos bu kadar. Sonra. Neydi? Peynir, sucuklar ve sos. Sosumuzu koyuyoruz. Peynirimizi de koyuyoruz. Acele etmem lazım. Ay, bunu çöpe atmam lazım. Acil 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 acil. Tamam. Şimdi koyuyorum. Eyvah, yetmiş beş, yetmiş dört. Hadi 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 çabuk gel. Yanlış kestim ama neyse artık yapacak bir şey yok. O kadar sevdim ki onlarla paylaşmak için bir pizza daha alacağım. Ne geldi? Görev gelmiş. yirmi kez mi kestim ben bir pizzayı? Ha doğru, al. Kabul et. Bu tamam, o pizza girişimci fırıncı malzemeler var. İyi, tıkla. Tamamdır. Hadi bak geldi. Burada birden fazla sipariş verebiliyor muyum? Ailemle paylaşmak iki peynir ne? Ne? Bir kişilik peynirli ve sos. Bir tane de peynirli ve sos. Hemen hemen. sekiz dilime böl diyor. Peynirli sos. Sucuk yok değil mi? Tamam. Hadi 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 hadi. Peynirli peynir peynir peynir. Sonra bir kişilik peynirli.
Sos. Bir tane daha peynirli. Ne? Tamam, bunu yolladım. Bir tane daha mı? Bir tane de peynirli ve sos sekiz dilime böl. Bir tane daha diyor. Ay daha kesmesi falan da var ya. Seni hemen alayım. Bir, iki, üç, dört. Bunu koydum. Tamam. İnşallah olmuştur. Ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırıldıysa hem mantarı doldu şatoyu ara öldürdü. Tamam abi. Tamamdır. Bu da tamamlandı. Yes. Kaç tane falan? Oo. Aa, bak buna tamamlandı. Mutlu müşteri, mutlu müşteri ne demek? <laughs> Neyse. Mutlu müşteri kazandı, kazandı. Tamamdır. Ha, tamam. Sonraki. Ha, iyi pizza, güzel pizza, evet. O da mı sonra? Ha, doğru. Kullanım vardı. Kabul et. Kabul et. Evet. Hemen. Saat şu an öğlen. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını bekledim. Yarı yarıya pizza yapmaya çalışıyorum. Başladın mı bari? Evet. Buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayırıyorsun o pizzaları. Bir yarı peynirli, yarı süt. Bu hani madem benim kazanacağımı düşünmüyor, neden o zaman şey yapıyor? Yani yap diyor hani. Onu yemiyor bence. Onu satıyor. Beğeniyor da. Bir yarı peynirli, yarı sucuklu ya, yaptı görelim. Bir yarı peynirli, yarı sucuklu. Tamam yaparım abi. Yapamam ki. Hmm, tamam. Gösterdiğinde güzel o zaman. Geldi. Hmm. Yanlış yaptım. <laughs> Neyse. Yanlış yapmadım değil mi? Yok. Güzel mi?
Böyle miydi? <laughs> Böyleydi herhalde. Fena değil demiş. Değilmiş. Ha, evet fena. <sighs> İyi günler, burada yarım. Ay ne yapıyorum? Dediği gibi yarı peynirli, yarı sucuklu. İşte az önce yaptığım şey. İşte e, göstermiş şey. Hadi bakalım. Bakalım. Ben seni tanıyorum demiş. Ben biliyorum. Ben şimdi. Evet. Ay yanlış döndüm. Tam pizzam. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peynirli. Ne gerek yok, pizzamda biraz et alabilir miyim dedi de et yok ki bende. Bende et yok. Bu ne? Nereden çıkıyor? Buradan çıkılıyormuş. Sucuğun olduğunu gör. Peki peynirli sucuklar ve sos istiyorum. Hemen peynirlerimiz. Pizzayı... Ay döndürdüm yanlışlıkla, pardon. Kesilecek dedi mi? Kesmeye gerek yok dedi, tamam.
Bunu yapıp video videoyu kapatacağım. Bunun Ali renkli daha çok daha iyi. Ne oluyor? Peynir bitmiş. Bana basit bir peynir. Bunu yapıp kapatıyorum videoyu. Şimdiden abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Böyle alamıyorum bunu direkt. Ay ne dedi, kesmeye gerek yok mu dedi. Yok, orta dilim yapıyorum dedi. Tamamdır. Ondan sonra sonra aldım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.